Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size makyaj fırçası temizleme rutinimden bahsedeceğim. Ben birçok markanın daha önce makyaj fırçası temizleme ürünlerini kullandım. Aralarından memnun kaldıklarım da oldu, kalmadıklarım da oldu. Bazı memnun kaldığım ürünler gereğinden çok fazla pahalıydı. Bazıları fiyat olarak uygundu ama işe yaramıyordu. Sephora Collection ürünlerini ben severek kullanıyorum. Bu ikilemde gidip gelirken hangi ürünleri kullansam diye Sephora'nın makyaj fırçası temizleme ürünlerine de bir şans vermek istedim. Ve kullandığımdan beri de müptelası oldum. Makyaj fırçası temizliğini ben üç aşamada gerçekleştiriyorum. Makyaj yaparken eğer özellikle far kullanıyorsam ve bir tane fırçam varsa ya da o kullanmak istediğim fırça kirliyse ve ben birbirine karışmasını istemediğim iki renkten bir diğerine geçiş yapacaksam o sırada fırçama hızlı bir temizlik sağlayabilmek için bu ürünü kullanıyorum. Yine makyaja başlarken kullanmak istediğim fondöten fırçası ya da pudra fırçası kirliyse ve gerçekten ben onun üzerinde kalan partiküllerle, kirlilikle kullanmak istemiyorsam bu ürünü kullanıyorum. Ve artık ayın sonlarına doğru geldiysem, tüm makyaj fırçalarım teker teker kirlendiyse, üşensem de kaçış yok diyorum ve bu ürünü kullanıyorum. Şimdi size bu ürünleri nasıl kullandığımı biraz da yakından göstereyim. Bu aslında sadece Sephora Collection'da değil, başka markalarda da var diye biliyorum. Ama ben ilk defa bu yapıda bir ürünü Sephora'da gördüm. Ürünün özelliği şu şekilde. İçerisinde böyle tırtıklı bir sünger bulunuyor. Şimdi iki tane farı önümüze aldık. Biri mavi renk, bir diğeri kahverengi. İkisi de koyu ve canlı renkler. Mavi rengi açıyorum. Far fırçamı alıyorum. Far fırçasıyla birazcık ürün alıp bu şekilde uyguluyorum. Bu renkten bu renge geçmek istediğimde bunu alıp şu şekilde üzerine sürtüyorum. Bu içerisindeki sünger aslında üzerinde kalan fazla ürünü alıp götürüyor. Tabii bu derinlemesine bir temizlik yapmıyor. Bunu baştan söylemek lazım. Sonra diğer far fırçasına geçiyoruz. Hatta elimi şöyle şurada göstereyim. Herhangi bir boya yok. Şimdi kahverengiden alıyorum ve kusursuz bir geçiş sağlıyorum. Bu ürün gerçekten severek kullandığım bir ürün. Yani far uygulaması yaparken kurtarıcı oluyor. Bir diğer hızlı temizlik yöntemimize geçelim. O da işte burada bulunan spreyimiz. Şimdi makyaj masasının başına oturduk. Bir baktık ki kullanmak istediğimiz fırçalar kirli. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Makyaj fırçalarını temizlemek için de vaktimiz yok. İşte bunun için kurtarıcı olan ürünüm bu kesinlikle. Bunu da size şöyle göstereyim. Bir tane peçete yardımıyla fırçamıza ürünü sıkıyoruz.
Bu üzerine ürünleri akıttığımız fırçayı yavaş yavaş peçetemize siliyoruz. Ben bazen şu şekilde de kullanıyorum. Direkt peçeteye sıkarak fırçayı üzerinde gezdiriyorum. Bir başka fırçada daha göstereyim. Görüldüğü üzere fırçalarım tertemiz oldu ve üzerindeki kirler de kağıda çıktı. Tabii ki bu da kesinlikle çok hijyenik bir yöntem değil. Bu sadece anı kurtarmak için. Hafif bir nemli kalıyor fırçaların ucu bu ürünü kullandıktan sonra. O da iki üç dakikaya kuruyor zaten. Sonra tekrar fırçalarınızı temiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir diğer ürüne geçelim. O da su altında bıcı bıcı yaptırabilmemiz için fırçalarımızı. Güzel bir sabun aslında. İki parça olarak çıkıyor. Bu sabunu fırçalara sürdükten sonra rahat bir şekilde köpürtüp üzerindeki çıkıntılarla ürünü iyice temizlemeye yarıyor. Ve işte bu da mis kokulu sabunumuz. Başrol kendisine ait. O zaman hadi bir banyoya gidip bunu da deneyelim. Şimdi bu süreçte iki tane kurtarıcımız var. Bir tanesi bu tırtıklı silikon. Diğeri de tabii ki sabunumuz. Aslında içerisinden çıkan bu silikon bununla aynı işi üstleniyor. Ama ben bunu daha önceden almıştım. Bu da kullanılabilir. Neden olmasın? Bunu kapağın arkasına şöyle yapıştıralım. Üzerindeki naylonu açıyoruz. Bu sabunu direkt bunun içerisine yerleştiriyorum. Şimdi herhangi bir fırçayı elime alıyorum. Hafif bir şekilde ıslatıyorum. Sonra sabunuma sürüyorum. Ve ardından bunu kenara bırakıp bunu da hafif ıslatıp üzerinde temizliyorum. Bembeyaz köpükleri gördükten sonra yine aynı işlemi suyun altında gerçekleştiriyorum. Suyunu sıkıyorum ve kurumak üzere şöyle kenara bırakıyorum. Ve devamında aynı işlemi diğer tüm fırçalarıma da uyguluyorum. Bu esnada şundan da bahsetmek lazım. Fırçaları bu şekilde dik koymak her zaman daha sağlıklı. Çünkü malum üzerlerinde kalan su tanecikleri eğer bu şekilde bırakırsak içine doğru gidebilir. Bu da kılları tutan yapıştırıcıya zarar verir. Bu da tabii ki fırçanın kullanım ömrünü kısaltır.
Bugün size makyaj fırçası temizleme rutinlerimden bahsettim. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve de abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.